Bir proje dosyası açmadan direkt programı açtığınızda bu ekran çıkıyor ve burada oluştur kısmına geldiğinizde OpenVino Music Generation. Şimdi bakın, buna tıkladığınızda size bir müzik üretiyor. Music Generation dediği zaten müzik üretmesi ve burada prompt girebiliyorsunuz. Şimdi burada da müzik üretmenize yarayan bir bölüm var. Bu gene bir yapay zeka eklentisi. Standart ayarları şu şekilde gelmiş. otuz saniyelik bir müzik üretmek üzerine gelmiş ki e, buradan saniye, milisaniye onları değiştirebiliyorsunuz. otuzu da değiştirebiliyorsunuz herhalde. Bakalım. Evet, yirmi, otuz, kırk böyle ok işaretiyle değiştirebiliyorsunuz. Biz bunu yirmi saniye yapalım. Model Selection kısmında on altı bit ve sekiz bit olarak e, mono ve stereo, on altı stereo, stereo yapsın. Buraya bir prompt girmemiz gerekiyor. Aşağıdaki değerlerin biriyle oynamayacağım. Ama burada promptunuzu mesela seksen pop track with bass drums and synth gibi bir şey yazmış. Buraya herhangi bir şey, mesela bir R and B ya da pop ya da rap tarzında bir e, prompt girebilirsiniz. Rap ile ilgili bir prompt girebilirsiniz. Biz gene böyle bırakalım. Hatta bunu seksen değil doksan diyelim. Ve oluştur diyoruz. Bu oluşturma işlemi biraz uzun sürebilir. Bu gene sizin e, işlemciniz ve RAM kapasitenizle, bilgisayarınızın işlemcisi ve RAM kapasitesiyle ilgili bir durum. Bakalım, bekliyoruz ne çıkacak karşımıza. Ben de merak ediyorum. Ve evet, müzik üretimimiz tamamlanmak üzere şu anda. Evet, müzik üretimimiz tamamlandı. Böyle bir müzik yaptı bize. yirmi saniyelik. Bakalım nasıl bir şey yapmış, dinleyelim. Evet, beat tarzı şeyler vermiş bize. Tabii burada sizin o pencere açıldığında yazacağınız prompt önemli. Nasıl bir prompt yazacağınız önemli. Bahsetmek istediğim program buydu. üç dört işinizi birden e, çok rahat bir şekilde offline olarak yapabileceğiniz bir program. Bilgisayarınızda bulunsun derim ya da laptopunuzda bulunsun derim. Başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.